Her yerde seni sosyal medyadan görüyor, kimi zaman yorum, kimi zaman da retweetle sana sinyali çakıyorum.
Türk tiyatro, sinema ve televizyonunun en çok yönlü oyuncularından biri. Karakterden karaktere akıcı bir şekilde geçebilen, hem komedi hem dramda usta bir isim Çağlar Çorumlu. Çağlar Çorumlu, dört Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedide Amasya'nın Merzifon ilçesinde öğretmen bir anne babanın çocuğu olarak dünyaya geldi. bin dokuz yüz doksan dört yılında Merzifon Lisesi'nden mezun oldu. Mizah yeteneği ve sahne ilgisi çocuk yaşlarda kendini gösterdi. Üniversite eğitimi için Eskişehir'e gitti. iki bin yılında Anadolu Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeciliği bölümünden mezun oldu. Üniversitenin tiyatro kulübüne katıldı ve burada yönetmen Tolga Evren tarafından yeteneği keşfedildi. Bu keşif onun hayat yönünü tamamen değiştirdi. iki bin yılında İstanbul'a taşındı. Müjdat Gezen Sanat Merkezi Actor Studio'da tiyatro eğitimi aldı ve iki bin birde mezun oldu. Ardından İstanbul'un profesyonel tiyatro dünyasına hızlı bir giriş yaptı. Çorumlu'nun tiyatro kariyeri bin dokuz yüz doksan dokuzda Mezopotamya Üçlemesi, Taziye ile başladı. Ardından Kızgın Dam'daki Kedi, Havadan Sudan, Kadınlar da Savaşı Yitirdi, Ayşegül Hindistan'da, Ayşegül Sıkıntı'da, Tarla Kuşuydu Juliet, Maratzade ve Şark Dişçisi gibi birçok oyunda sahne aldı. iki bin on üçte kendi tiyatrosu Tiyatrops'u kurdu ve Big Shoot'u sahneledi. Çağlar Çorumlu, iki bin yılında yedi numaradaki Yusuf Güdük karakteriyle televizyona adım attı. Ruhsar, Gece Yürüyüşü, Ters Köşe, Hayat Türküsü, Ezo Gelin, Avrupa Yakası, Geniş Aile, Koyu Kırmızı, Cesur Hemşire, Aldırma Gönül, Jet Sosyete, Babam Çok Değişti ve Ayak İşleri gibi çok sayıda projede rol aldı. iki bin on üç iki bin on yedi ve iki bin on dokuz iki bin yirmi dönemlerinde Güldür Güldür Show'da geniş kitlelere ulaştı. iki bin yirmi beş yılında Disney Plus yapımı sekizinci Aile'de Akif karakteriyle yer aldı. Sinema kariyerinde Kader, Osmanlı Cumhuriyeti, Rina, Prensesin Uykusu, Daire, Pek Yakında, Yok Artık, Bulantı, Kor, Polonya Cumhuriyeti, Tatlım Tatlım, Cebimdeki Yabancı, Kara Komik Filmler, Hazine ve Mucize Aynalar gibi birçok önemli yapımda rol aldı. Arif ve iki yüz on altı filminde canlandırdığı Zeki Müren performansı büyük takdir topladı. Çağlar Çorumlu, tiyatro ve ekranda sergilediği başarılarla çok sayıda ödül kazandı. iki bin on iki Afife Tiyatro Ödülleri, iki bin on beş Sadri Alışık Sinema Ödülü, iki bin on yedi ve iki bin on sekiz Altın Kelebek Ödülleri, iki bin yirmi iki G Q Man of the Year ve iki bin yirmi üç Altın Kelebek Ödülleri bunlardan sadece birkaçıdır. iki bin on yılında Gaye Çorumlu ile evlendi. Ali Emre isimli bir oğlu vardır. Sanat hayatında ise hem sahnede hem kameranın karşısında üretmeye devam etmektedir. Çağlar Çorumlu, çok yönlü, yaratıcı, üretken, Türk sahnesinin unutulmaz oyuncularından biri. Daha fazlası için her zaman Ali Akduru T V kanalıma abone ol ve arkadaşlarını çağır. Belki sürprizler çıkabilir.